Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda günler. Seni yaşatacak neler var neler? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neleri götürür zaman. Aşk, ah aşk bir hatıradır, maziden kalan. Bir gün gitsen bile, hatıram yeter. Yine sen dolarsın bakışlarıma, mazi, mazi mendil olur gözyaşlarıma. Yeter ki dokunmalılarıma, bir gün gitsen bile, hatıram yeter, hatıram yeter. burası Kartal Yürekler platformu